Aynen. Onu cezalandıralım.
Bize
Tamam başkanım, tuz, tuzlanırsa. Evet. He. He, senin oğlana da çıkmış, hayırlı olsun.
E benim oğlana da çıkmıyor.
Hayırlı olsun ya.
Şu evlere doğru bitişik olduğunu bilsinler yani.
Aynen. Nasıl olur? İlk önce ben konuşsam. Böyle.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Doğanşehir Fındık Mahalle Muhtarı Hasan Yıldırım. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Muhtarım, buradaki sıkıntı, problem tam olarak nedir abi?
Şimdi buradaki problemimiz bizim iki yüz yedi tane konut yapıldı, deprem konutu. on beş tane de eksiğimiz var. Buradaki konut sıkıntı, yer sıkıntısı. Bu on beş konut yapılmadı. Neden yapılmadı? E, uygun yer olmadığı için e, gerekli şeyler de geldi. Fakat yer bulamadılar, yapılmadı. Burada şura gördüğümüz yer Çavuşlu hududu. Burası da bizim hudut. Evlerimiz burada.
Evet.
Burayı talep ettik. Fakat bize verilmedi.
Peki yetkililerle görüştünüz mü? Yetkililer ne söylüyor mesela?
Görüşmediğimiz yetkili kalmadı. Valiye kadar görüştük. Fakat bizi Çavuşlu hududuna çıkartmadılar. Şu anda bizim hudutta da yer bulamadılar. Bu evler de yapılmadı. Bu vatandaşlar da hak sahipleri.
Peki şu an, şu an burada kaç hak sahibi var muhtarım?
on beş aşağı yukarı on beş hak sahipliğimiz var.
Yapılmadı duruyor.
Yapılmadı, bekliyor, vatandaşlar da mağdur.
Peki bölgeyi mi beğenmedi vatandaş? Yani nasıl oldu? Süreç nasıl işledi?
Böl- bölgede şimdi bizim kalan yerimiz eğimli olduğu için, dere olduğu için uygun olmadı, uygun görülmedi. Mühendisler uygun görmüyor. Fakat devlet yetkilileri de, Vali Bey falan da Çavuşlu hududu diye müracaatımız olduğuna dair beyanlarımız da var. Bize verilmedi.
Peki siz ne, ne düşünüyorsunuz? Yapılmadığı takdirde ne yapmayı <coughs> düşünüyorsunuz? Yetkililere burada ne söylemek istersiniz?
Hatta bizim şöyle bir durum oldu. Talep ettik. Çevre şehirciliği onayladı burayı. Şu anda çevre şehircilikte de bura fındığın konut yeri diye gözüküyor. Fakat e, tekrar Vali Bey falan vermedi. Kaymakam, vali. Geldiler, buraya kadar da geldiler.
Peki buradan buradan Cumhurbaşkanı ne söylemek istersin seslenerek?
Buradan e, Murat Kurum Bakanımıza veya Cumhurbaşkanımıza veya kim yetkiliyse bu vatandaşların mağduriyetinin gidermesini talep ediyor.
Değil mi?
Ben Fındıkköy Hasan Şahin.
Abi sen yaklaş.
Bizim mağduriyetimiz büyük.
Bizim burayı tahsis yaptıkları halde bunların bir valisi var. Bize burayı verdirmiyor.
Az beri
Tahsis oldu yoksa bizim burayı, köyümüze. O vali geçip de buraya yapı yok diyemiyor bizim valiler. Onu iptal ediyorlar. Oraya dokunman, buraya dokunman. Sen devletsin. Ben bana yardımcı olmayıp ne zaman olacağım? Ben soğukta kollarım sakat oldu. İki tane çocuğum var, birisi ölüyor, vallahi ölüyor. İlaç da veremiyorlar ya.
engelli çocuğu var fakat
Devletin bu ayrısı gayrısı olun, bir on yardımcı olmayıp bu vali bize ne zaman yardımcı olacak? Üç yıldır barakada oturuyorum. Konteynere de giremedim ben ilgimi. Çocuğum engelli kırıyor her şeyi. Elin evine de giremiyor. Bizi sokakta attılar. Ev olmayanlara ev çıktı. Ucube evlere ev verdiler. Dışarıda olanlara ev verdiler. Yerli vatandaş da böyle sürünüyor. Bu olacak iş mi ya? Adamları bir tanımı yok. Buraya geldiler. Ev sahibi oldu. Kilitledi etti. Gelin şunu kontrol edek. Kaç tane ev, evde adam var. Hepsi de kilitli anahtarı aldı. Cebine oldu etti. Saat
Ne söylemek istersin?
Evimizin yapılmasını istiyor.
Bu kış zamanı
Biz arada kaldık ortalıkta. Eşyalarımız çürüdü gitti.
mağdur olmayalım.
Mağdur olduk. Bu evi olmayanlara bütün ev verdiler. Burada köyde olmayanlara. Hepsi de ev verdi. Hepsine de çürü evleri.
Perişanım benim, aşağım aşağım bütün gaz doldu gitti, açıkta bir, bir karı bir koca açıkta kaldık.
Sakinlerinden Kazım Günaydın. Ee, şu an bize ev çıkmadı ve mağduriyetimiz büyük. Yetkililerden de bir an evvel buna çare bulunmasını talep ediyoruz. Ee, İnşallah tez günden evlerimizi yaparlar. Çünkü hepimiz işte buranın gördüğünüz gibi durumu malum. Kış, e, hepimiz de mağdur durumdayız.
Evet, buyurun.
Hoş geldiniz öncelikle. Sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ederim. İsmim, ismim Diler Yıldırım. Geçen dönem e, mahalle Fındık Mahalle muhtarıydım. E, mahallemizin birçok sorunları var. Ama önceliği biz neye verdik? Mahalle olarak eşimle beraber e, evleri çıkmayan insanların evleri için. Şimdi benim dönemimde şöyle bir şey oldu. Biz e, bu üç yeri de e, söyledik. AFAD'a, Çevre Şehircilik'ten gelen kuruma, Tuzlu Çayır, e, Gediğin orası, Beypınar'ın üstü, sağlı solu gösterdik. Ama bize burasının onaylandığını söylediler. Ama biz burası onaylandı ama biz sürekli e, her şeyde de sorun yaşıyoruz. Yani yer açılma konusunda. Neden daha önceden bu düşünülüp de oraya verilmedi Fındık Mahallesi? üç yüz elli hanem mahallemiz bizim. Yani bir an önce Sayın Cumhurbaşkanım'dan, <clears throat> Murat Kurum Bakanımızdan, Devlet Bahçeli Başkanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan bize çözüm bulmasını istiyoruz. Gerekirse kamulaştırılsın. Yani biz illaki Çavuşoğlu olsun demiyoruz, kamulaştırılsın. Şunu da belirteyim. Biz devletimizden razıyız. Her konuda deprem zamanında da bize destek çıktı. Şimdi de destek çıktı. Konteyner kentimiz var. İnsanlar konteyner kentimizde şu anda yaşıyorlar. Yani e, devletimizden razıyız.
Bu konuda da bize yardımcı olacaklarından eminim. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.